Bayram sevincini yaşatalım inşallah.
Sabah erken kalkıldı, küçüklerin ellerinden tutuldu, camiler hınca hınç doldu. Huşu içerisinde idrak edilen bayram namazının ardından Müslümanların ikinci durağı mezarlıklar oldu.
İslam alemi Kurban Bayramı namazını eda etti. Kılınan bayram namazının ardından ilk durak mezarlıklar oldu. Kimi annesini, kimi babasını, kimi ise sevdiklerini ziyaret etmek için Konya mezarlıklarına akın etti.
Üçler, Hacı Fettah ve Musalla başta olmak üzere kentteki bütün mezarlıklarda bayram sabahı benzer görüntüler kaydedildi. 7'den 70'e herkes sevdiklerinin kabirleri başında dua etti. Herkes biraz buruktu. Müslümanlar ebediyete gönderdikleri yakınlarını yad etti.
Geçmişlerimize olan vefa borcumuzu ödeyebilmek için bayramlarda bunlara bir güzel bir vesile oluyor. İşte onlar için bayram sabahları hem de Arefe günleri işte ziyaretlerine geliyoruz. Hatırlamaya devam ediyoruz, dua etmeye devam ediyoruz onlar için.
Hacı Veys'i, Tahir Hoca'yı, onları ziyaret ettik geldik. Her bayram geliyorum ben, her bayram. Bayramdan önce de geliyorum, sonra da geliyorum.
Anneme, babama, dedeme, neneme ziyarete geldik. Ziyaret ettik. Şimdi kayınvalidem var, ablam var, o tarafa gideceğiz. Ondan sonra bayramlaşacağız eve gidip aileyle.
Annem var, babam var, abilerim var. Onları ziyarete geldik. Kabirleri cennet olsun, yattığı yeri nur olsun. Ne diyelim abi işte. Biz de gideceğiz, geleceğiz buralara.